Şimdi bu yayını açma amacım aslında normal bir yayın yapmak falan değil. Hassas bir konu üzerinden üstüme atılan iftiralar sonucu bu yayını açıyorum. Oğuzhan abinin mekanı cennet olsun. Yakınlarına ve sevenlerine başsağlığı diliyorum. Sabırlar diliyorum öncelikle. Böyle hassas bir konuda üstüme iftira atılması gerçekten çok üzdü. Yani açık söyleyeyim, bayağı üzdü. <clears throat> Yani isteyenler bunu hani prim yapıyor diyebilir, dramaya çekiyor diyecek olabilirler. Umurumda değiller çünkü üstüme atılan iftiralar var. Kimse olayları araştırmıyor. Yani böyle isteyenler, sevenler, tanıyanlar araştırıp yorum yapıyor. Genellikle insanlar kötülemek amaçlı video atan insanların videolarına inanıp yorum yapıyorlar. Siz değil, o değil, bu değil, hakkımı kimse savunmayacak. Sadece ben savunabileceğim. Saygım olmasa linci yediğimden diğer gün yayın açar ve direkt üzerimdeki iftiraları atmaya oynardım. Fakat bekledim. Bu kadar hassas bir konuda iftira atılmasına rağmen bekledim. Zaten yayınımı izleyenler biliyordur. Öncelikle iftira atılan konu hakkında konuşmak istiyorum. Ben sanki vefat haberinde yayınıma devam etmişim ya da vefattan sonra, resmi vefat haberinden sonra yayın açmışım, yayına devam etmişim ve dalga geçmişim gibi lanse edildi. Öncelikle bu benim karakterime yakışan bir şey değil. Böyle bir şeyi ben asla yapmam. Yani bunu diyen insanlar büyük ihtimalle zaten beni tanımıyordur. Ben olayın aslını bilmeyenler için bunu YouTube kanalıma da atacağım. Olayın aslını kısa bir özet bir şekilde geçip yayını kapatacağım zaten. Dediğim gibi istediğiniz yere çekebilirsiniz. Benim hakkımı siz değil, o değil, bu değil, şu değil. Ben savunacağım. Yapabilecek bir şeyim yok. Kendi sesim kendim olacağım. Şimdi ben zaten 4,5 saatlik bir yayın yaptım o gün. 3. saatinde chatime geldiler ve hepimiz başta trafik kazası olarak biliyorduk. Abone olmayın, abonenizi falan yenilemeyin lütfen. Yani direkt şey yapacağım. Konuşup geçeceğim. Kapatacağım bu yayını. Ona da laf edenler olacak. Çünkü her şeye laf ediyorlar. Yani ağlamamı bile linç yedi sonra ağladı diyorlar. Ağlamamın sebebi dediğim gibi yani tecavüz, ölüm, kafa kesilme muhabbetleriyle tehdit edilmemdi ve konu şu, en çok iftira atılan ve en çok üzen konu hakkında konuşmak istiyorum.
Ya maalesef böyle bir konu hakkında da açıklama yapmak üzüyor beni. Hani bu konuda gerçekten bu kadar üstüme gidilmesini istemezdim. Bu konu hakkında açıklama yapıyor da olmak istemezdim. Ben yayın esnasında, yayını izleyenler bilir, ben yayın esnasında hepimiz trafik kazası olarak biliyorduk. Eğer bir yanlışım varsa chatim, aboneleri özel sohbete bilerek aldım. Siz genel olarak yayını izleyen insanlarsınız. Bir yanlışım, bir şeyim varsa lütfen çekinmeyin. Hiçbiriniz banlanmayacaksınız. Doğruları söyleyebilirsiniz. Hepimiz o an ben yayını kapatana kadar trafik kazası olarak biliyordum. Ve bundan dolayı yapabileceğim tek şey olan geçmiş olsun dileyerekten yayınıma devam ettim. Daha sonrasında bakın geçmiş olsun diyorum, trafik kazası olarak biliyorum ve aklıma asla bakın asla kötü bir şey getirmedim. Yani kötüyü düşünmediğim için bunu dedim. Daha sonrasında ben geçmiş olsun deyip yayınıma devam ettikten sonra bakın hala trafik kazası olarak biliyorum ki ben yayını kapatana kadar zaten böyle biliyordum. Resmi haber, resmi vefat haberi yayından sonra açıklandı. Ben de sizle beraber öğrendim. O zaman yayında bile değildim. Yayın geç, bu kadar kendinden eminsen neden geçmiş yayınını sildin diyecek olanlar varsa yayınlardan 2-3 dakikalık, 1 dakikalık kesitleri alıp dalga geçiyor, şunu yapıyor, bunu yapıyor dediler. Ben trafik kazası olarak biliyordum dediğim gibi geçmiş olsun dedim. Elimden gelen zaten buydu, bu olurdu. Yayını kapatmak saygı demek değildir arkadaşlar. Siz insanlara sırf bir şeyler dayatıyorsunuz. Sizin isteğinize göre yaşamasını istiyorsunuz. Saygı yayın kapatmak değildir arkadaşlar. Öncelikle bunu bir anlayalım, anlaşalım. Ben o an dediğim gibi trafik kazası olarak biliyordum. Daha sonrasında o yüz hareketim dalga geçti olarak lanse edildi. Asla böyle bir şey yok. Dalga geçme gibi bir olay yok. Dediğim gibi bunu söyleyen insanlar beni asla yani 5 dakika bile izlememişlerdir. O yüz hareketim beni X'te linçlettirmeye çalışan, işte ne bileyim beni kötüleme amaçlı insanların taklidiydi. Vurgulayarak söylüyorum. O yüz hareketim beni X'te linçlettirmeye çalışan insanların taklidiydi. Şimdi şurada bir anlaşalım. Genel olarak savunanlar olmuş, savunmayanlar olmuş. Buraya takılan bir insan değilim.
Savunan insanlar da benim sanki resmi vefat haberinden sonra yayına devam etmişim gibi noktada savunmuşlar. Linçleyenler küfredenler de o noktada küfretmiş. Öyle bir şey yok dediğim gibi. Trafik kazası olarak biliyordum. Aklıma kötüyü getirmedim. Yapabileceğim tek şey geçmiş olsun dileyerekten devam ettim. Devam ettikten sonra benim hakkımda bir tweet atıldı. Ağzımdan çıkmayan cümleleri söylemişim gibi söylendi. Chat'te evet mesajlar siliniyordu. Belki o muhabbeti gören olmuştur. Onu da anlatayım. Bu arada gergin ve stresliyim. Yani ilk defa linç gibi bir muhabbete dahil oldum. Kusura bakmayın. O muhabbette insanlar gelip daha hiçbir şey hakkında resmi haber yokken, hiçbir yerde bir açıklama yokken dalga geçenler vardı, boş muhabbet yapanlar vardı, farklı yerlere çeken insanlar vardı. Ben dedim ki arkadaşlar yaptığınız ayıp. Modları dedim ki kendim dedim bizzat bilgi kirliliğini önlemek amacıyla silin dedim. Ha orada yapabileceğim şey bu benim tecrübesizliğim. Abone modu alıp devam etmem gerekirdi mesaj sildirmek yerine. Bu benim tecrübesizliğim. Mesajlar da bu yüzden silindi. Bilgi kirliliğini önlemek için. Çünkü hiçbir yerde açıklama falan yoktu. Herkesin bildiği şeyi ben de biliyordum. Yani kaza olarak biliyorduk. Bilerek vurgulayarak söylüyorum ki ağzından çıkan her şey çok yanlış yerlere evriliyor. Yani insanlar o kadar iğrenç kalpli ki hiçbir boku araştırmıyorlar. 10 saniyelik klibi görüp geliyorlar. Yok seni öldüreceğiz, yok şunu yapacağız, Allah'ın belası şöyle böyle. Neyse bu konuya geçiyorum. Gidişatı anlatıyorum. Benim üzerime iftira tweet'i atıldıktan sonra ağzından hiç söylenmemiş şeyler yazmış. İşte bu mesaj silme olayını farklı yere çekmiş. Ben bilgi kirliliğini önlemek amaçlı yapmıştım. Abone modu alınması gerekti. Orada hatam var, kabul ediyorum. Ama dediğim gibi oradaki amacım da asla kötü değildi. Bilgi kirliliğini önlemek içindi ve yapılan şeyin ayıp olduğunu düşündüm aklıma kötüye getirmediğim için. Daha sonrasında bu tweet kısa bir sürede 100.000 görüntülenme falan alıyor ve bir anda üstüme şey geliyor. Linç kitle geliyor. Ya arkadaşlar biz senden razıyız falan yazmanıza gerek yok. Bu tarz şeyler yazmayın. Bunu yazmanız için abone moduna almadım.
Gerek yok. Tamam? Teşekkür ederim. <clears throat> Devam ediyorum. Nerede kalmıştım? Üstüme büyük bir linç kitlesi geliyor Twitter'dan.
Biz senin hep arkandayız.
Ya bunu şey yapamıyor muyuz ya?
Eldom iyi günde kötü gününde hep bizimle kal Gizem.
Arkadaşlar atmayın şöyle şeyler. Bir şey konuşuyorum. Ya razı olmanız o bu muhabbet değil. Ben şu an yani rahatsızlığımdan bahsediyorum. Sen gelmişsin ne atıyorsun ya? Bunu kapatamıyor muyuz Furkan? Kaldırmam mı gerek? Kaldırayım şu an. 10K puan yap. Puanını mı değiştirmem lazım? Dur bakayım. <clears throat> Neredeydi ki bu da ya? Uğraştırdığınız şeye bak Allah aşkına. Heh. Ne 10.000 yap, şöyle yap gitsin ya. Pardon, bunları ayarlamadım. Kusura bakmayın. Evet, devam ediyorum. Üstüme bir linç kitlesi geldi X'ten, Twitter'dan maalesef. Ve bir anda elimde olmayan bir sebepten dolayı hani işte tecavüz, tehdit, küfür her şeyi söylediler. Daha sonrasında ben de hani ne oluyor, ne oluyoruz hani gibisinden kendimi açıklayacağım diye, olayı anlayacağım diye, insanlar neden böyle yapıyor, kendimi açıklama amaçlı yayın uzadı. Yayının uzama amacı da buydu zaten. Ya yayını uzatırım, uzatmam, açarım, açmam, kapatırım, kapatmam. Arkadaşlar bunlar yani çok affedersiniz de konuşulması saçma konu geliyor bana. Yani burada konuşulması gereken başka konular var. Yani burada değil, konuşulması gereken başka konular varken insanlar acısını ve üzüntüsünü kimden çıkaracaklarını bilemediler. Ben yayını kapattıktan sonra resmi vefat haberi açıklandı. Hepinizle beraber aynı anda öğrendim. Yayında bile değildim. O anda affedersiniz. Ya aboneliğe twerk atan, orasını burasını gösteren 5000, 10.000 izlenen hanımefendiye gidip o abla devam et, çok iyisin muhabbetleri yapılıyordu. Yani karakteriyle yayın yapanlara mı sizin gareziniz? Anlamıyorum. Neyse, o konuyu da geçiyorum. Yani kısacası böyle, dediğim gibi asla dalga gibi bir muhabbet yok. Direkt iftiradır. O yüz hareketin beni X'te linçlettirmeye çalışan insanların taklidi. Ve ben yayınımı kapatana kadar trafik kazası olarak biliyordum. Ve geçmiş olsun dileyerekten yayınıma devam ettiğim için ölüm tehditleri, tecavüz tehditleri aldım. Ve bu sırada inanır mısınız?
Yani çok büyük kitlelere sahip insanların tweet atması, story atması da ayrı bir konu oldu benim için. Sıla muhabbetini biliyorsunuz. O konuyu da konuşacağım. İçimde hiçbir şey kalmasını istemiyorum. Ben yayınlarımda Sıla'nın işte pikmi muhabbetleridir, ifşa muhabbetleridir. Tabii ki de isim vermeden, bana düşmez çünkü. İsim vermeden savundum. Sevdiğim ya da fanı olduğum için değil, ona yapılan şey yarın bir gün bana yapılmayacağı anlamına gelmiyor diye savundum. İnsanların haklı olduğu konular vardır, haksız olduğu konular vardır. Ben bir kitleye hitap ediyorsam insanlar zaten ağzına geleni söylüyor. Yani ölüm tehdidi, tecavüz tehdidi, kafanı kesip atacağız, şöyle yapacağız, böyle yapacağız ve yani gerçekten trafik kazası olarak bilip geçmiş olsun deyip yayınıma devam ettiğim için bu tehditleri alıyorum ve sanki an kollayıp, yani ilk defa linçlendim ve bunu kollayıp laf sokucu bir story atılması ortada yani. Laf sokucu bildiğin konuyu hatta beraber bakalım. Size göstermek istiyorum. Yani Uğur abi geldi bana yazdı bu muhabbetten sonra işte böyle böyle yayının 10 dakikasını izledim. Kusura bakma dedi. Yayının 10 dakikasını izleyerekten bir sitem mesajı attım. Kusura bakma dedi. Konuştuk, hallettik aramızda. Story bu. Söylemeden geçemeyeceğim. Yayın yaptığım platformda bir başka yayıncının vefat haberi konuşulurken yayında yapma bir zahmet falan filan demiş. Ödünüz kopuyor, parasız kalacağım diye konuyu paraya çekmiş. Yani bak her şeyi anlarım. Konuyu para muhabbetine çekmek nedir? Ve X'te her yerde linçlenmiş. Ben sanmıyorum ki linçlenmeseydi ve destek çıkılsaydı bu arkadaş story'yi silmezdi. Hani gelsin ailemle tanıştırayım, benim paraya ihtiyacım var mı görsün, konuşsun. Sen yani ben orada ölüm, tecavüz tehditleri alırken, linçlenirken, linç yiyen bir insan olmana rağmen, bunun nasıl bir his olduğunu bilmene rağmen 1,5 milyonluk Instagram hesabından sadece laf sokmak amaçlı bir story nasıl atabilirsin? İnsan ya bak arkadaşlar, yanlış şeyler olabilir, yanlış düşündüğün şeyler olabilir, destek çıkmayabilirsin, tavrını ortaya koyabilirsin. Ama yani o anda zaten linçlenirken bu kadar fazla kitleye hitap ettiğin hesapta konuyu paraya çekmen, yani direkt an kollayıp story atmak rezillik ve içinin, kalbinin iğrençliğinde bir story atmış gerçekten. Ve kendime sözümdür. Asla yaptığı konuşmaları, açıklamaları da dinlemeyeceğim. Dediğim gibi yapılan yani ne olursa olsun siz şahitsiniz. Her olayda savundum yani her olayda dediğim pikmi muhabbetleridir, ifşa muhabbetleridir. Çünkü bana yapılmayacağı anlamına gelmiyor. Yani gerçekten kalbinin çirkinliğinde bir story atmış. Bir daha chatimde bu kadının ismini asla görmek istemiyorum. Hiçbir şekilde görmek istemiyorum. Çünkü çok büyük bir ayıp konuyu paraya çekmek. Sadece yani sanki böyle cidden laf sokmaya çalışmalı bir story yani. Yani tweet'e atıp silsen ne olur, story'yi atıp silsen ne olur? Zaten her yerde paylaşılmış. <clears throat> Yani dediğim gibi saygım olmasa bu kadar beklemezdim arkadaşlar. Direkt yediğim lincin ertesi gününde yayın açardım ama bekledim. Siz yani insanlar gerçekten biz piyonmuşuz gibi davranmaya başladılar. Onlar nasıl istiyorsa öyle davranmak zorundaymışız gibi. Ne hissediyorsa onu hissetmek zorundaymışız gibi. Yani arkadaşlar biz de bir insanız. Sizin hayatınıza göre hayat yaşamak zorunda değiliz. Söyleyeceklerim bu kadardı. Yani o prim kasıyor, bu prim kasıyor değil arkadaşlar. Ben normalde bakın size yemin ediyorum, burayı dikkatlice dinleyin. O arkadaş da dikkatlice dinlesin. Ben asla ikili diyaloglarda bir insanla tartışıyorsam, bir insanın yanlışını görüyorsam, konuşulması gereken bir konu varsa asla topluluğa taşımam. Ben bilerek şu an topluluğa taşıyorum çünkü kendisi topluluğa taşımış. Ben o psikolojideyken öyle bir story attığı için bireysel halledilmemesi gereken bir konu bence. Topluluğa taşıdıysan topluluğa taşırım. Kimse kusura bakmasın. Dediğim gibi ben bu tarz şeyleri topluluğa taşımayı seven bir insan değilim. Amacım asla drama değil. Sadece içimde kaldı dediğim gibi. İçimde kalmasını istemiyorum hiçbir şeyin. Haksız yere linçlendiğimi hala düşünüyorum. Haksız yere linçlendim. Acınızı ve üzüntünüzü nereden çıkaracağınızı bilemediniz. Asla araştırmadınız ve üstüme çok kötü dalga geçti. İşte bunu bilip niye yayınını devam etti muhabbetleriyle linçlediniz. Yani dediğim gibi söyleyeceklerim bu kadar.
Bir daha hani bu tarz muhabbetlerle gelinmesini istemiyorum. Gelinmesini istemiyorum dediğim. Dediğim gibi yayını kapatana kadar resmi bir vefat haberi yoktu. Ben yayında hepinizle beraber, yayında değilken hepinizle beraber, ben yayını kapattıktan 5-10 dakika sonra öğrendim. Hepinizle beraber. O sıra yayında bile değildim. Ayrıyetten o yüz ifadem dalga değil, beni X'te linçlettirmeye çalışan kötü insanların taklidiydi. Bu kadar. Yayını izlemeyip daha olayın ne olduğunu bilmeyip seni linçleyenler var ya bir de. Ya böyle insanlar çok, yapabilecek bir şey yok. Bu sosyal medyanın kara yüzü. Ben sadece en çok sinirlendiğim ve hayal kırıklığına uğradığım kısım Sıla'ydı dediğim gibi. Çünkü yani ben kimsenin haklılık payına bakmadan ona yapılan şey bana da yapılır düşüncesiyle savundum yayınlarda. Ve böyle linçlendiğim, affedersin yani çok kötü tehditler aldığım bir anda sadece amacı laf sokmak olan bir story atılınca insan ister istemez üzülüp hayal kırıklığına uğrayıp sinirleniyor, yani elinde olan bir şey değil. Keşke topluluğa taşımasaydı, gelip benimle konuşsaydı. Yani bu tarz iftira atan, yapmadığım şeyi yapmışım gibi gösteren insanların hiçbirine hakkım helal değildir. Haberiniz olsun. Gerçekten başka bir şey demek istemiyorum. Allah'a emanet olun. Kendinize çok iyi bakın.